Edirne'de Pazartesi Pazarı esnafı Süleyman Emirden, bazı ürünlerde geçen senenin fiyatlarını yansıtmasına rağmen işlerinin düşük olduğunu söyledi.
Biz yine geçen senenin rakamlarını yansıtmamıza rağmen işler yine düşük. İşte bu Bulgarların bazen gelip alışveriş yapmasından kaynaklı biraz satışlarımız artabiliyor. Ama yerli olarak düşünürsek çok zayıf.
Emirden, maliyetlerden kaynaklı fiyatların yükseldiğini, toptancılardan ürün alırken bazı aylarda iki sefer fiyat artışının olduğunu ifade etti. Emirden, vatandaşlara fiyat söylemeye korktuklarını belirtti.
Fiyatların devamlı artması, işte sebze meyvenin yüksek fiyatlarda seyretmesi, işte bizim tekstile gelince yine keza aynı. Yani maliyetlerden kaynaklı. İnsanların alım gücü yani zaten zayıf olduğu için. Bir de bu maliyetler arttı. Yani şimdi biz tekstil alıyoruz ama tekstil alırken toptancıdan bazı aylarda iki sefer fiyat artışının olduğu oluyor.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Şimdi kargoya gidiyorsun. Kargo bedeli artmış, ambar bedeli artıyor. Bunlar ne oluyor? Maliyetlere yansıtmak zorundayız. Kiralar yükseldi. Bazı şeyleri de ürünleri de biz geçen senenin rakamlarından satıyoruz. Yani geçen senenin rakamlarından satıyoruz. Çünkü fazla bir şey söylemeye korkuyoruz yani. İnsanların zaten alım gücü yok.